Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Temu'dan neler aldık onlara bakacağız. Hemen hiç zaman kaybetmeden sizlere aldıklarımı göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu part 3. Bu ne böyle, ben bir ışık yanıyor bir sönüyor, bir yanıyor bir sönüyor ya. İlk aldığım ürün çok yararlı ürünler yine <laughs> her zamanki gibi. Arkadaşlar bir tane bu elimde görmüş olduğunuz ürünü aldım. Bu ürün ne? Şimdi burası kalkıyor böyle. Burası da böyle. Bu şekilde. Böyle ya. Bak görüyor musun? Üstüne telefon. Ulan bildirimlerim açıldı bir dakika. Heh, böyle koyabiliyoruz şekerlikler. Bakın. Bakın böyle bir ürün. Yayın yaparken de ben bunu kullanırım. Çünkü kablom aşağıda eziliyordu bayağı. Böyle dik de durabiliyor. Tablet için aldım aslında ben bunu. Ama telefon için de kullanılabilir. Gayet de güzel. Bu arada böyle yapıyorlar. Metal, demir. Gayet sağlam yani. Ben beğendim. Güzel bir ürün. İkinci ürünüme geçiyorum. Bir tane arkadaşlar böyle grip bantlar var. Ben dövmeci olduğum için dövme makinamı sarmak için kullanıyorum bunları. Bunlardan 6 tane aldım. Paket içerisinde gelmiş. Gayet de güzel. Bir de böyle bu boyda değil, ince boyda gelmesi çok güzel olmuş. Dövme makinem de küçük olduğu için ince gelmesi gayet iyi olmuş. Bir tane arkadaşlar bu benim iç çamaşırım. Bir iç çamaşırı söyledim. <laughs> Beğendim bu arada, güzel geliyor. Tam onu göstermek istemiyorum, boşver. Şey diyorum, İplikli falan. Şaka şaka, öyle bir şey değil. Arkadaşlar yine dövmeci olduğum için kendime çok yararlı bir şey aldım. Bak 2-3 tane böyle şeyler çıkıyor içlerinde, tamam, bir sürü, hatta 20 tane falan var. Poşetin içinden bak. Bak görüyor musun? Bak. Çok tatlı bir böyle küçük kapaklı kutu aldım arkadaşlar. Bunu niye aldım? Çünkü bana geliyor. Bundan 20 tane var bu arada. Hepsi de böyle ayrı ayrı poşetlerin içerisinde. Bana gelen arkadaşlar, dövme yaptırmaya gelen arkadaşlar mesela atıyorum kremleri olmuyor böyle. Hafta sonları geliyorlar. O hafta sonlarında da bazı eczaneleri bulamıyorlar ya da akşam bulamıyorlar. Saat 7-8'den sonra gelenler, akşam 11 gibi gelenler. Onlara böyle en azından tek bir günlük krem, biliyorsunuz reklam olmasın. Bir tane krem işte, nemlendirici krem, dövme kremini bunun içine koyuyorum. Ne oldu lan, kapkara olduk yine. Yine kapkara olduk ha. Dövme kremini bunun içine koyuyorum ve en azından o geceyi kurtarıyoruz. Ya da en azından o günü kurtarıyoruz arkadaşlar. Onun için aldım. Yani sizler için aldım. Devam ediyorum, devam ediyorum. Çok yararlı bir ürün. Abi bu da yine dövme kalemi aldım bir tane. Böyle içinde hem cetveli var, karton tarzında bir cetvel. Hem de böyle kalın uçlu, bir tarafı kalın uçlu, bir tarafı ince uçlu ten kalemi. Tene çiziliyor, anladınız mı? O şekilde yani. Bir tane arkadaşlar bu ne? Ay, göstermemişim ki böyle böyle. Bu ne? Bu arkadaşlar, bunu almamın sebebi biliyorsunuz AirPods'ların düşmesi oluyor. Ben mesela yolculuk yaparken Uyuyakalıyorum bazen yolculukta ve bazen kulağımdan düşüyor. Düşmemesi için kablolu kulaklığı olanlar tabii şanslı o konuda. Benim kulaklığım kablolu olmadığı için hemen gösteriyorum. Benim kablolu kulaklığım olmadığı için biliyorsunuz bu kabı da şeyden almıştım. Çıkartıyorum bu ikisini. Bakın birini buraya takıyorum. Silikon gibi bu. Lastik yani bildiğim bu. Birini buraya takıyorum. Birini de buraya takıyorum. Ve bunlar yolculukta düşse bile boynumda kalıyorlar. Bence yararlı, bu da yararlı. Özellikle şey olmayanlar, kablolu kulaklık yerine böyle kullananlar. Bir tane kendime telefon kabı aldım. Bu telefon kabı çok güzel. Yine telefon kabı aldım. Bu telefon kabı çok güzel telefon kabı bu arada. Arkadaşlar bu kaç? 24. 24 ne? Tabii sizde ters görünüyor olabilir ama bilmiyorum, inşallah ters görünmüyordur. 24. Erzincan. 24 plaka. Bunu telefonuma takacağım. Bakın eski, bu orijinal bu arada. Ama mahvoldu. O yüzden şimdi yeni kabıma bakın. Allah aşkına tertemiz. Bakayım nasıl olacak. Kaymıyor bu arada. Hoş duruyor bence. Ama bir şey söyleyeyim mi ben? Benim şeyler var ya, lensler. Lenslere çok uyumlu değil gibi. Yani lenssiz takılması gerekiyor. Ama bir şey olmaz, güzel durdu. Bak. Gördün mü? Hoş duruyor. Tuşlara da rahat basılıyor. Şarj yeri de gayet güzel. Hoparlör yeri alttan şuradan geliyor arkadaşlar. Üstten. Hemen bir şarkı açayım bakayım. Hoparlörü kapatıyor mu? Tamam. Sesi iyi veriyor. Kapatmıyor yani. 24. Bir tane ne aldım? Arkadaşlar ya bir tane bak şundan aldım. Yanına da şey vermişler. Bak görüyor musun? Abi yemin ediyorum çok iyi ya. Hemen paketi açıyorum. Siyah aldım. Bu paketlemelerine de bayılıyorum bunların ya. Bak yanına bir tane bundan vermişler. Bu ne biliyor musunuz? Bunu bile çok güzel paketlemişler. Çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Bir sürü başlık var. Bak bir sürü başlık var ucunda. Bir sürü böyle başlık var. Saatin içine takılıyor arkadaşlar. Şu aparatı da var içinde. Şu aparat da var içinde. Bak görüyor musun kamera bak. Bak aparatı bile koymuşlar. Şunlar da var. Bunları da koymuşlar. Şimdi benim saatim nerede? Benim saatimin bu arada şeyi koptu. Casio saatim. Bu kordonu koptu. Casio kutumun. Koptuğu için bunlar çok kolay bir şekilde. Bak paramparça oluyor. Bunlar lastik olduğu için paramparça oluyor. Casio saatlerini çok seviyorum ama lastik olması beni üzüyor. O yüzden şimdi hemen reis şunu takmam lazım. Beni bir sal. Ne yapayım yani? İlla kaba kuvvet mi? Kaba kuvvet mi gösterelim ya? Sen de yani lastiğini dandik yapıp burasını sağlam yapman ne kadar doğru? Senin de burayı sağlam yapasın tutmuş. Heh, fırladı. İnşallah saate de zarar vermedik. Al. Hoş mu yani şimdi böyle davranmamız? Böyle mi olalım? İlla böyle mi yapalım yani? Böyle şey böyle mi yapalım? Şöyle mi? Zarar mı verelim şu demirine? Bizde de her alet var. Bizde de tamir yapmaya mı geldik? Temu şeyini mi göstermeye geldik belli değil.
Heh. Bilek biraz ince olunca tabii. Bak. Bak. Nasıl oldu? Gayet güzel oldu. Gördün mü? Yapıştır. Bu şimdi yeni olduğu için dümdüz. Bunu böyle yuvarlak böyle biraz kullanılması lazım bunun böyle. Burada kullanılır mı? Kullanılır. Gayet de iyi. Böyle plastik olmasındansa böyle örgü olması daha mantıklı. Sıradaki arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi gittim kendime bir tane yine uyku bandı, göz bandı aldım. Özellikle böyle ipeksi olmasına özen gösteriyorum. Bir önceki aldığımda da zaten göstermiştim. O griydi. Bu daha böyle petrol mavisi. Ne? Petrol mavisi mi? Petrol yeşili mi? Böyle bir şey. Bak görüyor musun? Kapkara. Bir de koyu bir renk olduğu için daha şey tutuyor. Karanlık. Daha karanlık tutuyor. Arkadaşlar bu da çok yararlı bir ürün. Bu nedir? Bunu hemen gösteriyorum. Bak görüyor musun? Bak, yine böyle kutusunda açıyorum bunu. Anahtarlık olarak da kullanılabilir. Farklı farklı metaller çıkıyor. Bu metaller ne? Kulak temizleyicisi. Bak görüyor musun? Bir dakika. Bak böyle bak. Böyle kaşık gibi bak. <laughs> Kaşıklıyorsun kulağını galiba, öyle bir şey. Ondan sonra böyle yaylı var. Ucu yay böyle. Sonra yine kaşık modellerimiz var. Farklı kaşık modellerimiz. Tabii bunları burada denemeyeceğim. Böyle bir şey yapmayacağım. Böyle bir iğrençlik yapmak istemiyorum. Yani bunlar istediğini kullanıyorsun. İstediğin şekilde kulağını kaşıklıyorsun. Kaşıkladıktan sonra bunları temizliyorsun bu arada. Çelik oldukları için kaynar suda da tutabilirsin. Sen bilirsin nasıl istiyorsan. Böyle yerleştirip kapatabiliyorsun. Ya nasıl yararlı ürünler, nasıl güzel ürünler ya. Son ürünümü gösteriyorum arkadaşlar. Aşırı tatlı, aşırı böyle psycho. Bilgisayarım için sticker aldım ya. Böyle özellikle şu şekilde bak. Birkaç tane göstereceğim size şimdi. Bilgisayarımın arkasına. Bak böyle bir şey. Şuna bayıldım. Bak. Görüyor musun? Aha, Allah aşkına şuna bakın. Şuna bakın. Bunları bilgisayarımın arkasına yapıştıracağım. Sizlerden istediğim bu videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Temu alışverişimde yine sizlere göstermeyi umuyorum. Bu arada saatim de iyi oldu, ben beğendim. Saatim ve telefon kılıfımın erilliğine bakar mısın ya? 24 ya. Sizlere çok teşekkür ediyorum bu videoyu izleyip beğendiğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için. Sizleri kocaman öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Temu alışveriş videosunda görüşmek üzere.